Merhaba minik dinozorlar. Korkmayın, korkmayın, korkmayın. Merhaba, nasıl keyifler? <laughs> Korkuyor bunlar, korkuyor bunlar. Önce korkuyorlar, sonra alışıyorlar. Bakın şimdi burada ne var? Sabahtan beri kürdanla mısır yuvadan çıkmıyorlardı. Yapmışlar bir tane yumurta. Zaten belliydi yapacakları da. Tamam kuzum, korkma, korkma, tamam. Piş, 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 piş. Tamam, tamam, tamam. Ee, yumurta yapacak, bak bak kürdana bak, bak oradan bakıyor, bak şimdi, bak izle. Bak izleyin şimdi, bakın. Bak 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 bak. Mama yiyordu normalde. Öyle seviyor ki yavrularını. Hiç hiç yani o kadar kıskanıyor ki yavrularını, inanılmaz ya. Hiç bu kadar bak. Bu kadar yavru meraklısı birisini görmemiştim. Bakın. Gelecek yavrularını besleyecek şimdi. O yüzden bir yandan da bekliyor. Şimdi yavrulardaki yolmalar artık azaldı. Bir şey yaptık ama ne yaptık bilmiyorum. Her şeyi deneyerekten ee, sorunu çözdük gibi gözüküyor. Birazcık da tabii şu da vardı. Yeniden kızışan kuşlarda yavru yolması gayet normal bir durumdur. E, yavruları dışarı çıkartarak yeniden oraya bir yuva yapmak istiyorlar çünkü. Ama şunu da unutmayın arkadaşlar. Bu noktada kuşlarımıza çok fazla zarar gelmiyor. Hani çıplak gördüğünüz zaman <laughs> belki üzülüyorsunuzdur. Ben de üzülüyorum ama burada bir karar vermemiz gerekiyor. Bir şeylerden vazgeçmemiz gerekiyor. Şimdi yavruyu alayım ben. Yok yok, korkma korkma korkma. Tamam, korkma kuzum, korkma. Korkma, dur. Göstereceğim şunu size. Şimdi mesela bu yavrumuz evet yolunduğu için birazcık üzülmüş olabiliriz ama onun canı o kadar çok yanmıyor yolunduğu zaman. Bunu öncelikle bilmemiz gerekiyor. Bir de şimdi mesela çoğu kişi demiş ki e, keşke ayırsaydınız da elle besleseydiniz, yazık değil mi demiş. Evet, gerçekten de öyle. E, ellerine beslenebilirdi ama ben şunu istedim. Kürdanın yavrularına düzgün bakmayı öğrenmesini istedim. Çünkü kürdandan daha uzun yıllar torunlar almak istiyorum ben. Eğer ki bu yavruları el, oradan çekip elle beslersem kürdan hiçbir zaman yavrusunu yolmamayı da öğrenemeyecekti. E, bu sayede en azından bir üretim döngüsüne girmiş oldu kürdancık da. E, o da öğrendi. Bakın ilk başlarda yoluyordu. Ondan sonra bıraktı. Bir de elle besleme olan kuşlar gerçekten hem bağışıklık anlamında hem direnç anlamında çok zayıf oluyorlar. Büyüdüklerinde e, bu zayıflıklarının karşılığı olarak çok fazla hastalığa yakalanıyorlar ve hastalıktan kurtulmaları çok zor oluyor. Tamam, daha evcil, daha ele gelen kuşlar oluyor ama sağlığı pek de iyi olmuyor. Çünkü Bu kuşlar bildiğiniz gibi anne ve babasından daha işte bir kursak sütü alıyorlar. Ve e, kursak sütüne benzer daha iyi bir şekilde, daha doğru ısıda, daha doğru zamanda beslenebiliyorlar. Ama biz günde iki sefer işte belirlediğimiz ısıda yapay bir mama veriyoruz. Bu aynı etkiyi vermeyecektir kuşlarımıza. O yüzden elle beslemeyi ben çok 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 zor durumda kalmadıkça tavsiye etmiyorum. Bakın zaten görüyor musunuz? Hepsi çıkmış. Yani bu çıkan tüyler son bir haftadır kuşlarımızın yolunmadığını gösteriyor bize. Kürdan yolmayı bırakmış durumda. Ee, ek olarak şimdi anne babasından beslenmeyen kuşlar, şırıngayla beslenen kuşlar büyüdüklerinde kendi yavrularını besleyemiyorlar. Ee, maalesef böyle bir problem var çünkü bu kuşlar görerek öğreniyorlar. Tamam, içgüdü de burada çok önemli ama büyük çoğunluğu da görerek öğreniyorlar. Görerek öğrendikleri için anne babası tarafından beslenmeyen, anne babası tarafından ısıtılmayan, bakılmayan, şefkat görmeyen kuşlar kendi yavrularını da besleyemiyorlar. Bakıcı olmuyorlar. O yüzden ben bu kuşları ayırmak istemedim. Evet, birazcık çıplak kaldılar ama e, <laughs> şimdi yeme düştükten sonra yine bir video yaparız. En fazla on beş yirmi gün sonra e, yeme düştüklerinde buralar komple tüy olacak. Yani çok hızlı bir şekilde çıkıyor yavruların tüyleri. E, o yüzden hiçbir şekilde şüpheniz olmasın. Çok hızlı bir şekilde de büyürler. Maşallah zaten bakın çok da tatlılar. Şimdi ben bu e, süre içerisinde videolar hariç kuşları hiçbir şekilde dışarı çıkarmadım. Çünkü belki dedim ki kürdan belki benden kıskanıp da yavrularını yolmuştur. Onu da göze alarak hiç sevemedim. Videolar sayesinde <laughs> sevebiliyorum böyle. O yüzden birazcık kuşların bana doğru böyle bir dinozor sesleri çıkartıyor. Ee, ama şöyle bir on gün on beş gün sonra artık yeme düşmeler başlasın. Ben onların hepsini perde eğitimiyle e, kendime alıştıracağım. Çok da zor olmaz yani. Yeni yeme düşen bir kuş çok kolay bir şekilde alışır zaten insana. Zaten şimdi bile bakın beş dakikadır video çekiyorum. Maşallah artık alıştık. Alıştık mı paşa? Düşme düşme. Atarsın kendini diye tutuyorum seni yoksa. Niye tutayım, sen kocamansın ya. Bak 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 bak. Kuzum benim, kuzum benim, tamam. Piş, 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 piş. Durum bu. Kürdan da Mısır'da mama yiyor. Şimdi ben bu yavruyu kardeşlerin yanına koyayım onlar gelmeden. Hoppa, açalım kapıyı. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Git bakalım kardeşlerinin yanına. Aferin. Durum bu. Her şey yolunda gidiyor. İnşallah daha da güzel haberler vereceğim size. Bu arada yumurtalarını yaptıkça alıp buraya koyacağım ki yumurtaya yatmasın kuşlar. Tamam tamam, pardon pardon tamam. Odalarına rahatsız edilmek istemiyor dinozorlar. Biz Kürdan'a gidelim en iyisi. Bak bak bak. Kürdan bak bak. <laughs> Beni takip ediyor bak, saldıracak bana, izleyin şimdi. <laughs> Tamam tamam, almadım almadım. Vallahi hiçbir şey yapmadım Kürdan. Yemin ederim sadece sevdim, video çektim. Bu yuvayı da arada kafasını sokuyor ama e, istediğim kadar efektif kullanmadı.
Şimdi arkadaşlar inşallah e, yumurtalar gelmeye devam edecek gibi duruyor. Çünkü mısır iyice e, yumurta moduna girdi. Muhtemelen bir üç dört tane daha yumurta yapar. Ama ben yumurtalara yatmasını istemiyorum. Hem dinlensinler çünkü mısır biraz yorgun duruyor bana kürdana nazaran. Bakın kürdan maşallah. Maşallah, sübhanallah. Ee, biraz dinlensinler hem de e, yavruları daha güzel büyütsünler. Şimdi yumurta var diye bakmamazlık yapabiliyor bazı kuşlar. Tabii kürdanın huyunu suyunu bilmiyoruz daha ama e, belki bakmamazlık yaparlar. O yüzden e, en iyisi şey yapmamak. Çok fazla kurcalamamak. Hem de dinlensinler. Zaten o yumurtaları alalım oradan. Muhtemelen on beş gün sonra yeniden tekrardan yumurta yapmaya başlar o. Siz de bu şekilde yapabilirsiniz kuşlarınızı da dinlenmelerini sağlamak adına. Hadi bakalım Mısır. Görüşürüz. Kendine iyi bak. Pasaklı. Mama mı yiyordun? Hadi ye ye, yavruların besle, aç kalmışlar. Vallahi seni bekliyorlar. Aslında kürdanı da bir şey yaparken çekseydik keşke. Neyse ben bir bulursam eklerim bu videonun sonuna. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Kürdan tamam bir şey yapmadım yavrularına ya. Allah Allah. Görüşmek üzere yeni videoda. Kendinize iyi bakın. Kürdan besliyor. Mısır dinliyor. Sıra sıra. Çıkacak o girecek şimdi. Mama istiyorlar bak yavrular. <laughs> Bu ses besleme sesi arkadaşlar.